Düzce Valiliği yurt dışından ülkemize gelerek yurtlarda on dört günlük izleme ve gözetim altında tutulan vatandaşların tüm ihtiyaçlarını karşılıyor. Valilik tarafından yapılan açıklamada yurtlarda barınan kişi sayısının dört yüz altmış üçe yükseldiği belirtildi ve şu görüşlere yer verildi. İlimizde bulunan Kredi Yurtlar Kurumu'na bağlı ilk yurdumuzda bir Nisan itibariyle yurt dışından ülkemize getirilen dört yüz altmış üç vatandaşımız gözetim altında tutulmaktadır. Valiliğimizin koordinasyonunda vatandaşlarımızın tüm ihtiyaçlarını karşılanmak üzere kamu kurum ve kuruluşlarınca çalışmalar müştereken yürütülmektedir. Bu kapsamda yurtlarda misafir edilen vatandaşlarımızın sağlık, temizlik, yemek ve kantin ihtiyaçları İl Afet ve Acil Durum Müdürlüğü, İl Sağlık Müdürlüğü, Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü ve Kızılay tarafından yürütülen ortak çalışma ile yedi yirmi dört esasına göre sağlanmaktadır. Ayrıca İl Emniyet Müdürlüğü tarafından yurt binaları içerisinde ve dışarısında gerekli tüm güvenlik tedbirleri alınmıştır.